Bugün İ B B'nin, yani İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin imar müdürüne nasıl darp edildiğini gördük, değil mi? Polisin üzerine bile yürüyorlardı. Yani rol modeller belli, rol modeller belli, kimlerden kimlerin destek aldığı belli, kime özendikleri belli. E sonuçta herkes haydut, herkes şiddet yanlısı, herkes kafa atıyor, herkes e, böyle bir kanun yasa tanımaz halde ve bu yaygınlaşıyor. Yani bu tabii ki yabancılar, sığınmacılar e, en önemlisi. E, çok dikkat çekici ama biz Türkler de az kalır değiliz yani, biz de aynı şekilde. Hadi bakalım bir arabada, bir trafikte birisine bir laf söyle, ters yola giren, e, trafiği tıkayan birisine bir laf söyle. Özür falan dilemez. Kesinlikle dilemez. Yani <coughs> ahlaki değerlerini yitiren, e, üretmekten zaten uzaktık, e, var olanları da tamamen tüketen bir toplum haline dönüştük. Bu tabii ki bu sadece bu iktidarın sorunu değil. Yani bu elli yıldır sistemli bir şekilde yerleştirilen eğitim politikasına bağlı, dindar gençlik yaratmaya, kindar gençlik yaratmaya bağlı vesaire vesaire. Bugün böyle bir hale geldik ama o gün, seçildiği gün seksen beş milyonun cumhurbaşkanıyım diye söze başlayıp arkasından muhalefeti terör örgütünün aparatları saymak, dış güçlerin uzantıları saymak yetmeyip cezaevinde davası devam eden, masumiyet karinesi var, belki beraat edecek. E, o kürsülerden sen elli bir kişiyi öldürdün demekle orası ka- o katil olmuyor yani, biliyorsun. Ayrıca ahim kararı var. Ahim kararı yokken Hizbullahçıları tahliye edenler, tahliyesine imkan tanıyanlar, af yetkisini Hizbullahçılar için kullananlar, yargılanmakta olan bir insanı katil diye ilan ediyorlar. Yani şimdi bunu Selahattin Demirtaş için olmuş, e, Figen Çalıkuşu için olmuş, Erk Acarer için olmuş, fark etmez. Zaten büyük, en büyük yanılgımız bu. Biz bayılıyoruz ya, hepimiz bayılıyoruz yani. Hemen sen FETÖ'cüsün, sen bilmem necisin, sen P K K'cısın, sen şusun busun demeye bayılırız. Hepimiz bayılırız. Herkes bunu çok sever, birbirine yaftalamayı. Ama e, işte öyle olmuyor. Öyle olmuyor. Yani e, bu çok büyük yanlış. Bak geldik hepimizi vuruyor. Aynı kurşun. Birbirimizi vurduğumuz kurşun şimdi toptan tepeden hepimizin üzerine atılıyor. E, bunu izliyoruz. E, ne diyeyim Erk? Hoş bir dönem başlamıyor ama çok mahirler e, düşmanlaştırmaya, toplumu karpuz gibi yarmaya çok mahirler. Ortada böyle bir toplum var şimdi. Toplumun yüzde ellisi var, az değiliz yani. O, hani on milyonu biraz sonra konuşacağız.
Evet.
on milyonun üstüne ekle bakalım ne oluyor. on milyon da sonuçta onlara oy vermedi. Yani Kemal Kılıçdaroğlu yüzde kırk sekiz aldı ama on milyonu da koyarsan onlara karşı olan, e, azınlıkta olan onlar kazanmış olabilirler ama çoğunlukta olan biz, onlara onay vermeyen biz vazgeçmeyeceğiz toplumsal mücadelemizden, demokrasi talebimizden ama toplum olarak da dönüşmeyi, ahlakı e, üretmeyi ve en önemlisi bir siyasete şöyle bir neşter vurmayı talep ederek değişmemiz lazım. Bir, bir siyaseti bir sarsalamamız lazım. Yereli geneli. Alayı.